Ver eskiyi, al yeniyi. Merak etmeyin, bu bir beyaz eşya kampanyası değil. Bu kalitede öncü olan Güzelsan karasörleri. Damper kasa, tüp kasası, çelik kafalı izocamlı kasa, havalı dingil kaldırma, isletme, meşrubat kasası, sandık tipi kasalar, şase ekleme ve bakımı özenle yapılır. Her türlü araca göre hazır kasa bulunur. Döşeklerde fırınlanmış gürgen diş budak kereste kullanılır. Güzelsan Karoser ile aracınız prim yapar. Uzun yıllar kullanacağınız her türlü kamyon kasaları büyük bir özveriyle yapılır. Ayrıca 20 kW'lık seyyar jeneratör kiraya verilir. Yapacağınız tek şey Güzelsan'a gelmek. Gerisi Güzelsan'ın sihirli atölyesine ait. Alın teriyle hazırlanan kasalar size güvenceli ve endişesiz bir yolculuk imkanı sağlıyor. Dedikoduya değil, aracınızın sesine kulak verin. Unutmayın, aracınızın kabul ettiği tek karasör Güzelsan karasörleridir. Adres Manavgat çıkışı 4. kilometre Ulu Alan mevkii. Telefon 746 38 63 Manavgat, Antalya.
Mükemmel bir